Çocuklar merhaba. Bu deneyimizde yangın söndürücülerin nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Öncelikle belirtmem gerekir ki bu deneyi yaparken yanınızda muhakkak bir yetişkinin olması gerekmektedir. Dilerseniz önce deney malzemelerimizi tanıyalım. Bir pet şişe, bir miktar sirke, karbonat, bir bardak, mum ve kibrite ihtiyacımız var. Öncelikle bir yetişkinden yardım alıp mumumuzu yakıyoruz ve bardağın içine yerleştiriyoruz. Mumun yanabilmesi için oksijene ihtiyaç vardır. Eğer ki biz mumun etrafındaki havayı, oksijeni yok edebilirsek mum da sönmüş olacaktır. Şimdi de ateşi söndürmek için gerekli olan karbondioksit gazını oluşturacağız. Pet şişenin içine birkaç parmak yüksekliğinde sirkeyi döküyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı kadar karbonatı şişenin içine boşaltıyoruz. Dikkat ederseniz şişenin içinde binlerce küçük baloncuk oluşuyor. Bu karbondioksit gazının bir miktarı şişenin ağzından dışarıya doğru çıkıyor. Bir miktarı ise havadan daha ağır olduğu için şişenin içinde birikiyor. Bir miktarı kaçmış olsa da şişenin içinde havadan daha ağır olduğu için birikmiş olan karbondioksit gazımız var. Şişeyi çok dikkatlice bardağın içine boşaltıyormuş gibi yapacağız. Şişenin içindeki karbondioksit gazı oksijenle yer değiştirdiğinde daha ağır olduğundan mumumuz yanacak oksijen bulamadı ve söndü. Daha yakından izlememiz gerekirse şişemizin içinde havadan daha ağır olduğu için birikmiş karbondioksit gazı var ve bunu yavaşça bardağın içine bu gazı boşaltıyoruz. Karbondioksit gazı oksijenle yer değiştirdiğinde bardağın içinde artık oksijen kalmadı ve mumumuz söndü. Çocuklar, umarız deneyimizi beğenmişsinizdir. Bir başka deneyde görüşmek üzere, hoşça kalın.